İyi akşamlar Murat Bey. Her işi yapıyorsun.
İyi akşamlar kardeşim, hoş geldin.
Maşallahın var. Çiftçilik, çiftçilik baş mesleğin gerçi değil mi?
He. <clears throat> Topraktan ayağımızı çekin.
Şimdi fasulyeyi ürettin, değil mi? Nohudu da ürettin.
Evet.
Bunlar hakkında bize bir kısa bilgi alabilir miyiz? Fiyatı ne kadar, özelliği nedir, çabuk mu pişiyor, geç mi pişiyor, tadı nasıl?
Tufanbeyli fasulyemiz, beyaz incimiz Tufanbeyli'nin. Lezzetli, çabuk pişen, kabuk atmaz. Çok lezzetli bir fasulyedir. Yani e, uzun yıllar da evinizde tedarikte bulundurabilirsiniz. Nohudumuz
Ne kadar, onun kilosu ne kadar? Kilo mu, şinik mi diyor?
kilosu altmış beş lira.
Ha, kilosu.
Seçilmiş, temiz.
Ha, şöyle yakından bir çekelim. Gayet güzel duruyor, bembeyaz, pırıl pırıl. Değil mi?
Evet.
Şöyle paketli halde değil mi? Burada paketletiyorsunuz da artık.
İsteyene paketli veriyoruz.
Hı hı. Burada paketleme de yapılıyor sanırım.
Evet. Tufanbeyli'de paketleme tesisimiz var.
Nohut ne kadar?
Nohut elli lira kilosu. Seçilmiş, temiz, çabuk pişer, lezzetli.
Bu da aynı. Zaten bizim buranın ürünlerin tadına doyum olmuyor.
dokuz milim nohudumuz. Birinci sınıf nohut.
Ha bir de eletirken ayırtıyor, ayırıyorsun yani.
Daha bunlar seçiliyor, evet.
Seçiliyor. Şu da diğer fasulyemiz tabii bizim.
Bu da şar fasulyemiz. Ata dede tohumumuz, şar fasulyesi.
Diğer adı alapakla mı diyor yani.
Evet, alapakla.
Değil mi? O ne kadar?
Yeme, yemeğe çok lezzetli, yetmiş beş lira.
Onun fiyatı. Bu daha pahalı beyaz fasulyeden değil mi?
Evet, bu etsiz pişer. Et koymanıza gerek kalmaz.
Fiyat olarak. Şimdi sen nerede bulabilirler? Festival bitti diyelim.
Şakir Ağa Otu halı yıkamada tedariğimiz var.
Değil mi? Fasulye almak isteyen, nohut almak isteyen var. Stokta sıkıntı yok.
Şakir yok, sıkıntı yok.
Her zaman gelip oradan pa- isteyen paketli, isteyen şinikle de alabiliyor tabii değil mi?
Tabii tabii yani.
Şinik hesabımız da var. İyi, eline sağlık maşallah ya. Üretiyoruz yani.
Teşekkür ederim hocam, sağ ol. Teşekkürler.
Değil mi? Az kaldı üreten adam Tufanbeyli'de. Belli çiftçilik yapan kalmadı yani.
Yani
Eskiden her evde yapılıyordu. Şimdi böyle tek tek yapılıyor ama büyük yapılıyor değil mi? Önce
çok ekiyorlar.
ya çocukluktan beri öyle. Baban da ekiyordu, çalışıyordu. Meslek oldu yani.
Bir ayağımız toprakta hocam.
Eline sağlık. İyi akşamlar. Görüşürüz.